Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size mutfaktan sesleniyorum. Bu bir sabah vlogu. Kızımdan biraz önce uyandım ve mutfağa hemen koştum. Şimdi kahvaltı hazırlamaya başlayacağım. O sırada kızım da uyanabilir, bilmiyorum. Hızlı olmaya çalışacağım. Bu aralar kızım fazla bir şey yemiyor. Yumurta falan yapacağım. Birlikte bir sabaha başlayalım o zaman. Biraz muz soyalım. Kızım uyandı. Gidip onu hemen salona yerleştireceğim. Sonra devam edeceğim. Döndüm arkadaşlar. Şöyle bir kaşık un serpeceğim. Tutsun diye kendini. Siz kahvaltıda neler hazırlıyorsunuz farklı olarak? Çocukların yiyebileceği. Bunu da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Gerçekten bizlere, hepimize fikir olur yani. Her zaman tuz mutlaka atıyorum. Çünkü her şeyin tadını ortaya çıkaran tuz arkadaşlar. Bu yaptığım pankek gibi oluyor aslında. Tabii şeklini önemsemiyorum. Öyle koyuyorum yani. Ama küçük küçük yapmaya çalışıyorum ki Mitra rahat yesin diye. Kendim de tadını çok seviyorum bu arada. Yani hem zararlı değil. İçerisinde muz var, yumurta var, besleyici. Of, işe başlayacak olsam eğer bu rutinler gidecek. İnsan özleyecek. Çalışsan bir dert, çalışmasan bir dert.
Çok yiyeceğini sanmıyorum. Bazen hiç yemiyor. Ama şunlardan ekleyeceğim. Çok tatlı. Yenilebilir. Yıldız ekleyelim. Yıldız. Süt. Ne oldu Pluto, susadın mı? Şöyle Hindistan cevizi yağı kullanacağım. Gerçekten bunu attığımdan beri kahveyi çok seviyorum. Bunu dolapta tuttuğum için erirken koyacağım içine. Aa, no, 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 no. Kahve bitmiş. Kahve eklemedim ki. Allah. Arkadaşlar birden değişen planlarım oldu. Şöyle kızımla kahvaltı yapıyorduk. Arkadaşım yazdı. Onun da küçük bir kızı var. Hamile aynı zamanda. Dedi parktayım hemen. Ben fikrimi değiştirdim. Hızlıca üstümüzü değiştirip parka gideceğiz. Mutfak rezalet. Dönüşte toplayacağım artık. Bu süreçte ne giyeceğime bakacağım. Bir şeyler giyip geleceğim. Oldum olası çok severim zaten. Altına da şöyle tight giydim rahat rahat. Bir anne için iyi bir kombin yeterli. Şimdi kızımı hazırlayacağım. Evden apar topar çıktığımız için çekim yapamadım. Şimdi parkın oraya geldik. Gireceğiz kızımla. Mitra. Kay hadi, bekliyorum. Eve döndük. Şimdi bıraktığım mutfak bulaşıklarını toparlayacağım ve salonu toparlayacağım. Para dahil her şey çıktı şuradan. Oo.
Doktor kontrolünde alıyorum tabii ki bu vitaminleri. 6 ay kullanacağım. Sonra baktırıp ona göre devam edip etmeyeceğimi. Ay. Yine şunları salona göndereceğiz. Ay. Hızlıca burayı toplayalım. Bazen şu yumurta kokusu beni deli ediyor gerçekten. Da atayım. Yok. Çamaşır suyu atıyordum içine. <laughs> Eşime bir söyledim. Nasıl yaparsın sen bunu falan. Bir de internette gördüm. Çamaşır suyu asla iyi değilmiş. Üzerinde kalıp makinede sıcak suyla birlikte karışınca şey oluyormuş. Yani zararlı oluyormuş. Üzerine yapışıyormuş çamaşır suyu. O yüzden atmıyorum artık. Hadi bunu elle yıkayayım. Hadi. Hadi yine iyisini elle yıkayacağım. Bunları kaynatmaya karar verdim. Kaynatacağım. Uzun zamandır kaynatmıyorum. Şu malzemeleri bir kaynatalım.
Çeşme suyu kullanmayacağım kaynatmak için bile. Üzerinde kireçli bir şey olsun istemiyorum. O yüzden arıtmadan dolduruyorum ben kettle'a da suyu. Böyle arada hijyenik olması için kaynatıyorum. Sıcaktan direkt böyle kurumaya bekletince bezle durulamanıza gerek kalmıyor. Yine eşimden öğrendiğim şeyler. Bu yeterli. Şöyle alacağız. Videomu buraya kadar izlediysen seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Öpücüklerimi yolluyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutma ve lütfen videoya bir like bırakmayı unutma. Öneri ve yorumlarınızı bekliyorum açıkçası. Sizin önerileriniz benim için değerli. Daha çok konuşmalı mı istersiniz veyahut da böyle sakin şekilde devam mı etsin? Yazabilirsiniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.